Yeni bir inceleme videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Lafı uzatmadan direkt videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca videolarıma yorum yaparak beğenirseniz çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, bugünkü inceleyeceğimiz sitemizin adı coinvid nokta com. coinvid nokta com sitesine öncelikle üye olmanız gerekiyor. Bunun için bir kullanıcı adı belirlemeniz gerekiyor. Ardından telefon numarasını giriyorsunuz. Ardından şifre ve şifre tekrarı giriyorsunuz ve ardından da davetiye kodu giriyorsunuz. Davetiye kodu benim videomun açıklamalar kısmında mevcut arkadaşlar. Hepsini yaptıktan sonra üye olma butonuna basarak üye oluyorsunuz. Ardından giriş yapmanız gerekiyor. Burada bulunan giriş yapma butonuna bu şekilde tıkladık ve belirlemiş olduğunuz kullanıcı adınızı ve şifrenizi girerek giriş yapabiliyorsunuz. Ben hemen giriş yapayım ve videomuza devam edelim.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, ben sisteme giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra böyle bir arayüz bizi karşılıyor. Bu arayüzde çeşitli menüler var. Bunların hepsini size anlatacağım elimden geldiği kadar. Şimdi öncelikle ana menümüzde bu şekilde menülerin yanında aşağı doğru bu şekilde kripto para birimleri görünüyor arkadaşlar. Bunları alış satış yapabiliyorsunuz. Ticaret yapabiliyorsunuz. Piyasalar butonuna tıkladığınızda bakın burada piyasaları görebiliyorsunuz ve swap işlemleri de yapabiliyorsunuz. Ticaret butonuna bastığınızda ise alış satış işlemini yapabiliyorsunuz. Bakın burada çarpanlarla beraber işlem yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi benim dört yüz doksan sekiz dolarlık bir bakiyem var arkadaşlar. Hemen şunu da hatırlatayım. Bu video bir yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle risk atacak paranız yoksa bu tür sistemlerden uzak durun arkadaşlar. Bu tür sistemler genelde birkaç gün sürüyor ve daha sonra kapanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan ticaret yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sohbet butonuna bastığınızda ise sistemde oyun oynayarak para kazanabiliyorsunuz. Oynayacağınız oyunlara dair çeşitli ipuçları yer alıyor arkadaşlar. Daha sonra ben butonuna basarak buradaki ben butonundaki menülerden işlem yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İsminizin üzerine tıkladığınızda bakın burada çeşitli kimlik doğrulama işlemleri ve giriş ve fon şifresi belirleyebiliyorsunuz. Fon şifresi para çekmek için gerekiyor arkadaşlar. Size onu da göstereceğim. Şimdi gelelim ana menüye. Ana menüye geldik arkadaşlar. Burada bulunan para yatırma butonuna basarak dijital para birimi belirleyerek para yatırma işlemi yapabiliyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz gibi belirlemiş olduğunuz para birimi üzerinden size bir kripto cüzdan adresi ve Q R kodu veriyor. Bunları kullanarak para yatırma işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen geriye geldik. Daha sonra para çekme işlemi var arkadaşlar. Para çekme işlemi için ise yine belirlemiş olduğunuz para çekme işlem cinsinden para çekimi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burayı da geçiyorum. Burada davet kısmı var. Davet kısmına bastığınızda ise davet kısmından arkadaşlarınızı davet ederek komisyon kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burayı da geçiyorum. Daha sonra müşteri servis kısmı var. Müşteri servis kısmına bastığınızda bu şekilde bakın sizi bir chatbotu karşılıyor. Bu chatbotuyla buradan chat now diyerek çeşitli sorular sorabiliyor ve sohbet edebiliyorsunuz. Burayı da geçtim arkadaşlar. Burada yardım butonu vesaire var. Şimdi oyun oynayarak para kazanabildiğinizi söylemiştim sistemden. Şimdi oyun kısmına gelelim arkadaşlar. Oyun kısmına tıkladığınızda bakın burada trendler, kazananlar, oyun kayıtları, liderler sıralaması gibi bir takım menüler yer alıyor ve aşağıda oyunları görebiliyorsunuz. Popüler oyunlar var ve hemen yanında ise her şey var. Görmüş olduğunuz gibi birçok oyun mevcut arkadaşlar burada. Biz popüler diyelim. Popüler oyunlarda paraşüt atlama diyelim. Şimdi paraşüt atlama oyununda şu şekilde oluyor arkadaşlar. Siz buraya belli bir bahis tutarı giriyorsunuz. Örneğin elli dolar diyelim. elli dolarlık bir bahis girdiğinizde aşağıya ise çarpan belirliyorsunuz arkadaşlar. Mesela iki, beş şeklinde. Biz buraya dört yazalım ve daha sonra bahis diyelim. Arkadaşlar bahisimi yaptım. Uçak bir buçuk iki dolarlara geldiğinde ben paraşütle atlayacağım. Bilginiz olsun. Bakalım kazanabilecek miyim? Şu an çarpı bir buçuk dört yüz doksan sekiz dolarım vardı. Bildiğiniz gibi ikilere geldi. Paraşütle atladım arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu an kazandım arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Ve iki altmış sekizde zaten uçak düştü. Görmüş olduğunuz gibi beş yüz elli beş dolarlık bir kazancım oldu. Yine tekrar bahis yapalım, oynayalım arkadaşlar. Ama bu oyunu kaçırdım. Şimdiki oyunda oynayamayacağım maalesef. Konuşurken bahis yapmayı unuttum. Uçağın düşmesini bekleyelim arkadaşlar. Şimdi uçak düştükten sonra tekrar elli dolarlık bir bahis yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi anında zaten dört yüz doksan sekiz dolarım vardı. elli dolarlık bir kazancım oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar bahis yaptım yine. Yine bir buçuk ikilere geldiğinde hiç risk atmadan yine oynayacağım arkadaşlar. Şu an birlerde ikiye doğru geldiğinde veya ikiyi geçtiğinde yine bir bahis yapacağım arkadaşlarım. Bekliyorum. Yaklaştı ikilere. Evet, buralarda inebiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine kazandım arkadaşlar. Bu şekilde oyunlar oynayabilirsiniz. Bakın uçak düştü. Benim nakdim görmüş olduğunuz gibi dengem altı yüz on altı dolara çıktı arkadaşlar. Direkt yaklaşık beş yüz dolarla başladım oyundan. yüz on altı dolarlık bir kar elde ettim. Bugün yüz on altı dolar. Çok güzel bir para arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Başka bir oyunda göstereyim size. Şimdi paraşüt atlama oynadık. Bir de kırmızı yeşil oynayalım. Kırmızı yeşil oyununu oynadım arkadaşlar. Açtım kırmızı yeşil oyununu. Şimdi bu kırmızı yeşil oyununda ise olay şöyle. Burada görmüş olduğunuz gibi sıfır dokuz arasında herhangi bir sayı tahmin ediyoruz. bir üç beş yedi dokuz yeşili, sıfır iki dört altı sekiz ise kırmızıyı kastediyor. sıfır ve beş ise mor diyor arkadaşlar. Şimdi burada kırmızı mı, mor mu veya yeşil mi diyeceğiz. En son kaç geldiğini buradan görebiliyoruz. Bakın arkadaşlar, şimdi size söyleyeceğim bunu. Hemen buraya bahis miktarı yine elli dolar diyelim. elli dolarlık bir bahis yaptık arkadaşlar. Bunu çarpan üç desek ya da şöyle yapalım. elli dolar diyelim arkadaşlar buraya. Biz hangi rengi seçelim? Yeşil gelmiş. Kırmızı diyelim. Bu bir dakikalık bir oyun arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunun üç dakikalı da var. Şimdi bahis yap diyeceğim. Şimdi bahis yaptım arkadaşlar. elli dolarlık bir bahis yaptım. Kırmızı gelecek dedim arkadaşlar. Bakalım kırmızı gelecek mi? Yani sıfır, iki, dört, altı veya sekizden herhangi biri gelecek dedim. Bakalım otuz saniye sonra belli olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kırmızı geldi. elli dolarlık bir bahis yapmıştık. Çarpı bir buçuk yaptı ve altı yüz altmış üç dolarlık bir param var şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu oyunda da kazandım arkadaşlar. Bu şekilde oyun oynayarak para kazanabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi girdiğimde param dört yüz doksan sekiz dolardı. Oyun oynayarak paramı hemen göstereyim. Ben kısmına geldiğimde, bakiyeler kısmına geldiğimde altı yüz altmış üç dolarlık bir paraya ulaştırdım arkadaşlar. Yani dört yüz doksan sekiz, siz buna beş yüz deseniz yüz altmış üç dolarlık bir bakiyeye ulaştım. Yani kâra ulaştım arkadaşlar. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Videomu bitirmeden önce şunu göstereyim size. Bu şekilde çeşitli fotoğraflarla size olayı anlatayım. Bakın burada çeşitli etkinlik fotoğraflar var arkadaşlar. Geçiyorum, bakın burada. Bu da bir çeşitli bir etkinlik arkadaşlar. on dolarlık yatırımda bonus yüz dolara kadar alabildiğinizi söylüyor. Yine hemen geçiyorum arkadaşlar. on beş dolarlık ilk yatırımda bir dolar bonus olduğunu, on bin dolarlık yatırımda bin iki yüz seksen sekiz dolar bonus olduğunu söylüyor. Bunu da geçtim. Bu da referans kısmı arkadaşlar. bir ile beş referans arası her referans başına iki dolar kazandığınızı, altı ile yirmi referansta iki buçuk dolar, yirmi bir üzerinde referansta ise referans başına üç dolar kazandığınızı söylüyor. Bilginiz olsun. Bu da son hafta sonu etkinliği arkadaşlar. Bu şekilde beş dolar yatırıma on dolar, işte on bin dolar yatırıma yirmi dolar gibi kazançlar elde ettiğini söylüyor. Benim sistem hakkında anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.